Merhabalar çocuklar. 4. sınıf çalışma yapraklarının çözümlerine devam ediyoruz. Nihat Bey besi çiftliğindeki 4674 balya samanın birinci hafta 876 tanesini, ikinci hafta birinci haftakinden 309 fazlasını hayvanlarına yedirdi. Nihat Bey'in çiftliğinde geriye kaç tane saman balyası kaldığını bulun. Öncelikle buraya birinci hafta yazalım. Daha sonra ikinci hafta, daha sonra toplam ve en son bize kalanı soruyor. Bunların hepsini tek tek bulursak problemimizi çok kolay bir şekilde çözebiliriz. Birinci hafta 876 tanesini yediriyor. İkinci hafta ise birinci haftadakinden 309 fazlasını yediriyor. Yani 876'nın 309 fazlasını yediriyor. 6 9 daha 15, elde var 1, 7 1 daha 8, 8 3 daha 11, 1185 tane de ikinci hafta yediriyor. Peki toplam kaç tane saman yediriyor? 1185 saman, 876 saman daha toplam yedirdiğini bulacağız. 6 5 daha 11 elde var 1, 8 5 daha 15, 8 7 daha 15 bir de elde var 16, 8 1 daha 9 bir de elde var 10, elde yine 1 var, 1 1 2 daha 2061 tane saman yediriyor 2 haftada. Peki kaç tane samanı vardı? 4674 samanın 2061'ini yerse <clears throat> hayvanlar kaç samanımız kalır? 4'ten 1 çıktı 3, 7'den 6 çıktı 1, 6'dan 0 çıktı 6, 4'ten 2 çıktı 2. 2613 tane samanı kalmıştır diyoruz. 18. soru. Cumhuriyet İlkokulu kantinindeki 1260 adet kutu sütün 306 tanesini çarşamba günü, 467 tanesini perşembe günü, geriye kalanlar ise cuma günü satıldı. Buna göre cuma günü kaç süt satılmıştır? Az önceki gibi yine yukarıya ne varsa onları yazıyorum. Çarşamba günü satılan var. Perşembe günü satılan var. Peki arada toplam ne kadar satıldığını bulmam gerekiyor. En sonunda bana cuma günü ne kadar satıldığını soruyor.
Bildiklerimizi yazalım. Çarşamba günü 306 tanesi satılmış. Perşembe günü 467 tanesi satılmış. Peki toplam kaç tane süt satmışım ben? 467, 306 daha, 13 elde var 1, 7, 7. 773 tane toplam süt satmışım. Peki benim kaç tane sütüm vardı? 1260 sütüm vardı. 773'ünü 2 günde sattım. Cuma günü ne kadar kaldığını ve ne kadar sattığımı bulmuş olacağım. 10'dan 3 çıktı 7. 5'ten 7 çıkmadı. 15'ten 7 çıktı. Burada 1 kaldı. 8. 1'den 7 çıkmadı. 11'den 7 çıktı. 4. 487 tane sütüm kaldı ve aynı zamanda Cuma günü bunun hepsini sattı. Yani 487 tane satılmıştır diyebilirim Cuma günü. 19. soru. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapın. Her bir işlemin altındaki kutucuklardan doğru sonucun yer aldığı kutuyu boyayın. Birler basamağından başlıyorum çarpmaya. 9 kere 7 63, elde var 6, 7 kere 0 0, elde vardı 6, 7 kere 8 56, 4 kere 9 36, elde var 3, 4 kere 0 0, elde var 3, onu yazdım. 4 kere 8 32, bunun da tamamını yazdım. 3, 12 elde var 1, 9, 10, elde var 1, 7, 8, 3, 38.023, yani benim cevabım burada. Yine birler basamağından başlıyorum. Buraya yazıyorum. Sonra onlar basamağından başladığımı buraya yazacağım. 1 kere 2, 2, 1 kere 7, 7, 1 kere 6, 6. 3 kere 2, 6, 3 kere 7, 21, elde var 2, 3 kere 6, 18, 2 daha 20. Topluyorum. 2, 13, elde var 1, 7, 8, 0, 2. 20.832. Evet, bakın cevabım burada. 2 kere 0, 0, 2 kere 2, 4, 2 kere 4, 8. 1 kere 0, 0, 1 kere 2, 2, 1 kere 4, 4, 0, 4, 10, 5. 5040 da burada. 5 kere 4, 20, 3 kere 5, 15, elde vardı 2, 17, elde var 1, 5 kere 2, 10, bir de elde 15. 3 kere 4, 12, elde var 1, 3 kere 3, 9, bir de elde 10, 3 kere 6, 6, bir de elde 7. Topluyorum. 0, 9, 1, 8. 8190. Bakın cevabımız burada. Siz bunların içine boyayabilirsiniz. Çünkü sizden boyamanızı istemiş.
Devam ediyorum. Aşağıdaki tabloda çarpma işlemleri verilmiştir. Boş bırakılan kutucuklara gelmesi gereken sayıları yazınız. Evet çocuklar, çarpma işleminde sayılar yer değiştirebildiği için buradaki sayılarla buradaki sayıların eşit olmasına dikkat edip eksiği bulacağız. 2 var, 3 var. Hangisi yok? 58 yok. 17 var, 4 var. Hangisi yok? 5 yok. 3 var, 5 var. Hangisi yok? 4 yok. 28 var. 5 de var. Hangisi yok? Buraya da 2'yi koyuyorum. 5 var. 4 de var. Hangisi yok? 7 yok. 3 ve 6 var. Bakın burada 8 eksik. 4 var. 5 var. 9 eksik. 8 var. 44 var. 5 eksik. 5 var. 39'lar var. Burada da 6 eksik. 7'ler tamam eşit. 9'lar eşit. Burada eksik olan 4. 21. soru. Çarpma işlemleriyle ilgili aşağıdaki örnekleri inceleyin. Çarpma işlemlerini örneki kısa yoldan yapın. Bakın örnekte kaç tane sıfır varsa sonradan eklemiş. Biz de öyle yapacağız. 8 ile 5'i çarpacağız. 8 çarpı 5 yapacağız. 40 olacak. Sonra 3 sıfırımızı ekleyeceğiz. Cevabımız 40.000 olacak. Aynı şekilde burada 462 ile 7'yi çarpacağız. 7 kere 2 14. Elde var 1. 6 kere 7 42 3. 4 kere 7 28. 3 daha 31. Ve sondaki sıfırı da ekliyoruz. 31.340. Burada da 657 ile 6'yı çarpmamızı istiyor bizden. Daha sonra da 0'ı ekleyeceğiz. 6 kere 7 42, elde var 4. 6 kere 5 30, 4 daha 34, elde var 3. 6 kere 6 36, 3 daha 39. 3942. Yanına da 0 koydum. 39.442 20. Evet, buradakilere bakalım. Burada çocuklar 5 ile çarpmada bunu 10'muş gibi düşünüp daha sonra 2'ye bölerek tekrar 5 haline döndürmüş olacağız. Burada 68 ile 10'u çarpacağım. 680 bulacağım. Daha sonra 680'i de 2'ye böleceğim. 340 olacak cevabımız. Aynı şekilde bakın 5'i 10'muş gibi düşüneceğim. 54 ile 10'u çarpacağım. 540. 540'ı da tekrar bunu 5 yapmak için 2'ye böleceğim. 270. 7 çarpı 10 gibi düşüneceğim. 70. Daha sonra 70'i de 2'ye böleceğim. 35. Alttaki trene geçiyorum. 24 ile 25'i çarpmış. 24'ü 4'e böldüm önce çünkü 25 100'ün 4'e bölünmüş hali. Daha sonra da çıkan sonucu 100'le çarpıyorum. Yani 8'i 4'e böldüm. 2. Özür diliyorum. Daha sonra 2 ile de 100'ü çarpıyorum. 200. Evet, 72'yi 4'e bölüyorum. 18. Daha sonra 18'de de 100'ü çarpıyorum. 1800. 64'ü 4'e bölüyorum. 16. 16 ile 4'ü 100'ü çarpıyorum. 1600. Evet çocuklar, bu sayfaların çözümünü tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.